Kaman Belediye Başkanı Sayın Emre Demirci, başkanlıkta geçen bir yıllık hizmetlerini kültür merkezindeki toplantıyla anlattı.
İlçemizde sosyal, kültürel ve ekonomik
Yoğun katılımla gerçekleştirilen toplantıda yapmak istediği icraatlar hakkında da bilgiler verdi. Genç, dinamik ve çalışkanlığıyla ilçede sevilen Başkan Emre Demirci, kurumlardan aldığı hizmetlerle tanınıyor.
yavaşlayacağımızı düşünenler
Biz de Kaman Medya olarak kendisine başarılar diliyoruz.
olacaksınız ki bilmediğimizden sorumlu değiliz ama bildiğimizden sorumluyuz. Vebali tane sondaj çalışmamız olduğunu. Allah da Rabbim işimizi rast getirdi. Temirli'de vurduğumuz sondaj çalışması mevcut kuyularımızın dörtte üçü kadar yeni bir su rezervi bulduk. Bununla beraber devlet su işleriyle Kuluncak mevkiinde de bir sondaj çalışmamız oldu. Elhamdülillah oradan da güzel su çıktı. Yalnız yer altında bulduğumuz suları kayıp ve kaçak olmadan ilçemizdeki su depolarına getirmemiz gerekiyor. Demirli'den gelen isale hattımızda şu anda kuyulardan çıkan on ton suyun beş tonu Kaman'a geliyor. beş tonu kayıp. Nereye gittiği belli değil bu suyun. Çünkü boru hat çok eski bir hat. Artık tamir olmuyor, kaynak yapılmıyor. Allah razı olsun. Tarım Bakanımız Ramazan ayında ilimizi ziyaret ettiğinde bunun da müjdesini verdi. beş yüz elli milyon liralık bir yatırım proje ihalesi bitti. Bu yıl içerisinde de yatırım ihalesi yapacağız. Kaman Temirli arası isale hattımızı da inşallah en kısa zamanda değiştirip su problemini kökten çözeceğiz. Bu yıl içerisinde çok az bir eksiğimiz kaldı. Onu da tamamlayıp siz kıymetli hemşerilerimizin hizmetine açacağız. Neler var Dadaloğlu'nda? Oyun grupları, macera parkurları, kafeterya, restoran, amfiteyatro, toplantı salonu, şelalesi, çocuk oyun grupları, yürüyüş parkurları, bisiklet yolu, macera parkuru ve mesire alanı olarak siz kıymetli hemşerilerimize hizmet edecek. Kaman Belediyesi'nin işletmesinde, Kaman Belediyesi'nin güvenlik ekiplerinin kontrolünde ailelerimizin ve çocuklarımızın rahatça zaman geçirip istediği kadar keyif alabileceği bir alanı sizlere Allah nasip ederse en kısa zamanda. Mustafa Erdoğan Parkı'nı biliyorsunuz. Cuma Mahallesi'nde. Yıllardır kaderine terk edilmiş. Hiçbir şey yapılmamış. Geçenlerde gezdik, ağaçlar artık kurumuş.
Gençlik Spor Bakanlığımızla beraber Allah nasip ederse oraya bir tane halı saha yapıyoruz. Bir tane basketbol sahası yapıyoruz. Bir tane voleybol sahası yapıyoruz. Çocuk oyun grupları yapıyoruz. Fitness aletleri yapıyoruz. Mustafa Erdoğan Parkı'nı bundan sonra Mustafa Erdoğan Spor Kompleksi olarak gençlerin ve ailelerin hizmetini açıyoruz. Okulu var biliyorsunuz. Oranın yıkım kararı çıktı. Depreme dayanıklı olmadığından dolayı. Biz de Milli Eğitim Müdürlüğümüzle görüştük. Oraya büyük bir park yapacağız. Çünkü orta mahallemizin ve Gaffar mahallemizin parkları yok. Alanımız da orada çok büyük. Çok da geniş bir alan var. Oranın da tarihi bir dokusu var. Oraya güzel bir park yapacağız. Hazarkent'e sosyal tesisin yanında tüm Cuma Mahallesi'nin de yükünü alacak güzel bir park yapıyoruz şu anda. Benimle beraber bu kararı kayıtsız ve şartsız bir şekilde alan Cumhur İttifakı Belediye Meclis üyelerimin hepsine de sizlerin huzurunda teşekkürlerimi sunuyorum. Müderris mahallemizin biliyorsunuz doğal gazı yok. Yolu yok doğru düzgün. Müderris mahallemizin imarını meclisimizden geçirdik. Bu yılda inşallah Kırkaz'ın yatırım programını aldık. Müderris mahallemizin doğalgaz problemini de ortadan kaldıracağız. Park Bahçeler Amirliği. Bugünün tarihini yaz. yirmi gün sonra bu toplantıların devamını yapacağım. Ama bundan sonra biz bugün sizleri davet ettik. Allah razı olsun, uzak yakın demeden buraya şeref verdiniz. Allah Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. Hepinizden Allah razı olsun. Bundan sonra Kaman Belediye Başkanı ve belediye ekibi olarak ilçe başkanlarımla beraber biz mahallelere iniyoruz. Her mahallemizde toplantı yapacağız. Vatandaşımız bize soracak, biz tek tek anlatacağız. Ev ziyaretleri yapacağız. İlk mahalle toplantımı Cuma Mahallesi'nde yapacağım. Sana yirmi günde müsaade, sosyal tesisi ve parkı da bitiriyorsun. Devlet Bahçeli'nin adına olan parkımızın da açılışını yapıyorsun. Yavaşlayacağımızı düşünenler, duracağımızı sananlar bilsin ki yeni başlıyoruz. Kaman'a hizmet etmek, Kaman'ın insanına hizmet etmek bir şereftir. Bu şerefi bize bahşeden Rabbime hamdolsun, çok şükür.
Kaman Belediyesi olarak bu çalışmaları yürütürken güçlü lider, güçlü iktidar, güçlü ülke sloganımız var bizim, biliyorsunuz. İktidarımızın da yatırımları ilçemizde hız kesmeden devam ediyor. Yıllardır birçok can kaybına sebep olan trafik kazalarında Ankara girişinde çevre yolumuzun köprülü kavşak projesi başladı. Allah nasip ederse bu yıl içerisinde bitecek, hemşerilerimizin hizmetine sunulacak. Hayırlı uğurlu olsun. Olması çok da hoş bir görüntü sergilemiyor ama elimizde bina olmadığından daha önce böyle bir karar alınmış ve emniyet oraya. Sayın İçişleri Bakanımızın talimatıyla Adliye Sarayı'nın tam karşısına yeni emniyet binasının temeli atılmaya başlandı. Bu yıl içerisinde de bitecek. Emniyet Müdürlüğümüzde Allah nasip ederse yeni binasına geçecek. Daha uygun şartlarda ilçemizdeki her türlü sıkıntıya ve probleme daha iyi müdahale edecek. Sosyal Politikalar Bakanımız şehrimizi ziyaret etti. Biz de daha önceden hem iki ilçe başkanım da burada, ikisinden de Allah razı olsun. İkisi de bana bir telefon kadar yakın. İstişare edeceğimiz bütün konuları anında gece on ikide de olsa, birde de olsa istişare yapıyoruz. Kaman'ımızın bir yaşlı bakım evine ihtiyacı vardı. Allah nasip ederse TOKİ'deki eski yurt binasının olduğu yerin ihalesini bir ay içerisinde yapacaklar. Yaşlı bakım evimizde inşallah Kaman'ımıza getireceğiz. Kaman'ımızın gençleri, kadınlarımız, kızlarımıza istihdam alanı açacağız ve ilçemizin katma değerine yeni bir katma değer ekleyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Cumhur İttifakı'nın her bir üyesi bu memlekete, bu devlete ve bu millete sevdalı olan her Türk evladı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, çelikten sağlam bir iradeyle Cumhur İttifakı'nın yanında, devletinin de emrindedir. Hiç kimse de daha fazla ileriye gitmez. Sağ olun, sağ olun, var olun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Kıymetli misafirlerimiz, kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Dışarıda bulunan standlarımızda belediyemiz halkla ilişkiler birim personelleri tarafımızdan. Başkan
Bu Allah korusun.
Katılan herkese e, sosyal medyadan davet ettik. İlçemizde yaptığımız bir yıllık çalışma ve e, bu yıl iki bin yirmi beş yılında yapacağımız çalışmalarla ilgili hemşerilerimize planlamalarımızı anlattık. Bundan sonra da on bir mahallemizin tamamında mahalle toplantılarıyla vatandaşımızla bir araya gelip hizmetin en iyisini inşallah Kaman'ımıza getireceğiz. Buraya katılan, uzaktan yakından gelen ve gelemeyen hemşerilerim hepsinden Allah razı olsun. Saygılarımı sunuyorum.
Kaman Medya sayfamızı YouTube, Facebook, Instagram ve TikTok'tan takip edebilirsiniz.
Allah'a emanet.